Etkinliğimizi beğenmişsinizdir. Şimdi girişi iyi yaptık. Sonra proje yönetim tasarım süreciyle bir giriş yaptık. Konsept tasarımdan başladık. Biliyorsunuz projeler, fikir aşaması, konsept tasarım, uygulama, imalat, as-built'e kadar giden bir süreç. O yüzden biz de konsept tasarımla başladık ve şimdi artık detaylı tasarıma geçiş yapıyoruz. Burada özellikle Oğulcan Bey
Buradayım, dinliyorum sizi.
BİM'de özellikle detaylı tasarıma bakacak. Çünkü detaylı tasarım demek metre demek. Metrajı sistemde otomatik hesaplatacağımız bir sistem demek. Sonra fiyat girişi yapıp ardından maliyete geçiş yapacağımız bir kısım. Bu sunumu bitirdikten sonra da ben artık proje yönetimini, zaman yönetimi ve maliyet yönetimi beraber giriş yapacağız. Oğulcan Bey, size bırakıyorum. Şimdiden kolay gelsin.
Çok sağ olun Akif Bey. Teşekkür ederim. Şimdi OpenRoads ve OpenRail Designer'la devam edeceğiz. Dediğim gibi bu iki program aslında bazı özelliklerin, yani birçok özelliği konusunda aynı. Onun üzerine OpenRail Designer'ın ekstradan başka yetenekleri de bulunuyor. Burada tabloda gördüğünüz gibi işte elektrifikasyon, sinyalizasyon, ray makas travers yerleştirme gibi ekstradan araçlara sahip. İşte regresyon analizi vesaire bunları yapabiliyorsunuz. Onun haricinde işte geometri, koridor vesaire, yani bunlar OpenRoads Designer'la aynılar. Genel olarak hani aradaki farkları bu şekilde özetleyebilirim. Yapacağınız iş, Akif Bey'in de söylediği gibi bu program detay tasarım programı. Eskiden yani eğer eski ürünü kullananlar varsa işte InRoads ve RailTrack gibi ürünlerin aslında devamı niteliğinde, hani bu yani BIM tabanlı yeni versiyonları diyebiliriz bunlar için. Zaten tam olarak yaptıkları iş bu. Tabii hala eski programlarda kullanılanlar çok sayıda var şu anda Türkiye'de sektörde. Onun için bunu belirtmek istedim. Bu iki program karayolu ve demiryolu BIM modeli oluşturuyor aslında. Bu oluşturduğu modeller akıllı koridorlardan oluşturuluyor. Bu oluşturulmuş olan koridorlar yapacağınız her türlü değişiklikte otomatik, yani dinamik olarak işte örneğin geometrisini düzelttiniz, koridorda ona göre güncellenir, işte şeylerini günceller. Bunun gibi akıllı koridorlarla çalışıyor ve bunları birbirlerine referanslayarak çalışıyorsunuz.
Bu yapacağınız çalışmalarda sanki bu sağ tarafta gördüğünüz gibi aslında dediğim gibi daha önceden de söylemiştim bunu. Bu programlar MicroStation tabanlı programlar. Bu yüzden sanki aynı programda çalışıyormuş gibi hepsi, yani bütün o bilgileri doğrudan hani ulaşılabilir durumda oluyor. Zaten bu BIM tabanlı oluşunun açıklaması gibi olmuş oluyor. Tasarımlarınızı bitirdiniz, işte güzergahınızı hazırladınız, koridorunuz bitti. Bundan sonra da metraj ve kübaj hesabı çıkartabilirsiniz bu yapmış olduğunuz tasarımdan. Ve bu programı da diğer programlardan ayıran, aynı alandaki diğer programlardan ayıran önemli özelliklerden bir tanesi de çok uzun türdeki projelerde kullanılabilir olması. Hani işte böyle parçalama, belirli kilometrelerde parçalama şeklinde bir çalışmaya ihtiyaç duymadan bununla bu program aracılığı çalışabilirsiniz. Şimdi yine bir video göstereceğim. Bu OpenRail Designer üzerinden bu video. Yani anlatımı onun üzerine yapacağım. Çünkü zaten OpenRail Designer dediğim gibi bunu kapsıyor. Burada gördüğünüz gibi OpenRail Designer yazılımı ile arkaya doğrudan bir harita çağırabiliyorsunuz. Construct Station'dan aldığınız haritayı da getirebilirsiniz. Context Capture'dan oluşturulan modeli de getirebilirsiniz. Veya hazırladığınız bir arazi modeli varsa bunu da burada kullanabilirsiniz. İster dışarıdan içeriye aktarın, ister programın kendi araçlarıyla, yani elinizdeki bir CAD haritasından bir arazi modeli oluşturabilirsiniz. Farklı yöntemlerle içeriye nokta aktarımı yaptıktan sonra bu alınan noktalardan curvature diyagramını kullanarak manuel veya otomatik olarak regresyon analizi yapabilirsiniz ve ardından burada yatay geometrinizi oluşturabilirsiniz. Şöyle devam ettireyim videoyu. Regresyon analiziyle geometrimiz yani modelleme için oldukça isabetli ve kabul edilebilir bir demir yolu ekseni oluşturulmaktadır. Sivil geometri araçlarıyla standartlara göre makaslar yerleştirebilir, eksenlerimizi hazırlayabilir, güzergah tasarımınızı tamamlayabilirsiniz. Bu geometri araçları size çok etkili ve akıllı yan yol tasarımları yapmanızı sağlar. OpenRail Designer siz bu geometriyi oluştururken tasarım niyetinizi hatırlar. Elemanları kurallara bağlayarak, aynı OpenSite'da az önce bahsettiğim gibi elemanları kurallara bağlayarak akıllı çizgiler çizmenizi sağlar. Yani burada örneğin bir yan yol çalıştığınız veya OpenRoads'ta bir işte tali yol çalıştığınız, sizin bağlama, yani bu çalışmayı yaparken ne şekilde bağladıysanız, diyelim örnek veriyorum dik olacak şekilde bağladınız, ana yolu değiştirdiğiniz zaman bu dikliği koruyacak şekilde sizin tasarım niyetinize göre bunu da günceller. Eksende yapacağınız değişiklikler yani doğrudan ne buraya yansımış olur. Yol, makas, işte bunun gibi unsurlar da otomatik olarak bununla beraber güncellenir. Ardından işte ray traverse gibi elemanların 3 boyutlu olarak burada modele yerleştirilmesi mümkün.
Dever bölümleri oluşturup gerekli bölgelerde farklı hızlara göre dever hesaplatabilirsiniz ve bunları koridor modelinize atayabilirsiniz. Ve burada da az önce videoda gördüğünüz gibi de bunların kontrollerini de sağlayabiliyorsunuz. Pardon, videoyu başa aldım yanlışlıkla. Şöyle azıcık ilerleteceğim. Şurada, burada bakın deverlerini yaptırıyor. Daha sonra bu hazırlamış olduğunuz modelden de burada dinamik olarak Dynamic Sections aracımızla herhangi bir bölgesindeki enkesitleri inceleyebilirsiniz burada koridorumuzun. Koridorumuzu tamamladıktan sonra projenizi detay bilgilerini üzerinsiniz gibi, işte some tablo bilgisi gibi istediğiniz bilgileri burada bastırabilirsiniz. Ardından plan, profil, ensit paftalarını oluşturabilirsiniz. Bunları oluşturduktan sonra yapacağınız bu üzerine bastırdığınız bilgiler değiştikçe paftalarınız da bununla beraber otomatik olarak güncelleniyor ve son halini alıyor. Her bir plan, profil ve enkesit için ayrı birer drawing model, çizim modelleri oluşturuluyor ve bunlardan daha sonra bir araya gelerek pafta modelleri oluşturuluyor. Bu modelleri istediğiniz gibi ayrı ayrı, yani her bir modeli ayrı ayrı inceleme veya düzenlemek istiyorsanız bunları düzenleme fırsatı sağlar. Burada gördüğünüz gibi her biri ayrı bir modelin içerisinde. Altına çağrılan Bing haritasıyla da az önce görmüş olduğunuz plan verisinde görebiliyorsunuz. Yani haritanızı da görebiliyorsunuz. Burada da yine aynı şekilde enkesitler ve enkesitlerin bilgileri. Geçiyorum buraya. Sunumum bu kadardı. Teşekkür ediyorum herkese. OpenRail Designer dediğim gibi mantıkta OpenRoads Designer'ı tamamen hani kapsıyor. Daha hani kapsamlı bir versiyonu gibi düşünebilirsiniz. OpenSite Designer ise bunun hani koridor vesaire olmayan hali olarak düşünebilirsiniz. Genel olarak yapacakları işler birbirleriyle, yani program özellikleri olarak birbirleriyle aynılar, sadece ekstradan özelliklere sahipler. Yapmış olduğunuz burada şuradaki hemen geri geleyim. Ben burada gördüğünüz gibi buradaki OpenRoads, OpenRail, OpenBridge, OpenSite, işte OpenFlows, işte drenaj araçları vesaire, bunların her biri birbirleri sanki aynı programda çalışıyormuşsunuz gibi.
Entegre bir şekilde çalışırlar. Bu da bahsettiğim gibi BIM tabanlı oluşunun getirdiği özelliği. Anlatacaklarım bu kadar bununla ilgili. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Ben sözü tekrardan Akif Bey'e bırakıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Şimdi teşekkür ederim. Tekrardan ben kendi ekranımı alayım, oturumu kendi yapayım. Bir oturum yapacağız. Şükrü Bey ve İbrahim Bey ile beraber PS Teknik, nika ve İbrahim Bey üzerinden. Biraz bu BİM'i dijital ikizler ve şu tasarım aşamasında konuşmak istiyoruz. Şimdi ben bir giriş yapacağım. Ardından Şükrü Bey fikirlerini soracağım. Ardından İbrahim Bey'e de bahsedeceğim. Şimdi bu gördüğünüz programlar geleceğin AutoCAD'le, yani Autodesk'le beraber BIM programları. Her projede tabii bu programlar karşınıza çıkmıyor. Mesela arkadaşımızdan bir tanesi örnek verdi. Yurt dışında bir projede ProjectWise karşısına çıkmış. Dediğim gibi artık önümüzdeki 15-20 yıl içerisinde projeleri, yani projeler içerisinde 3 boyut tasarım BIM modeli olacak. Şimdi bir kere hani BIM'in bu tarz programların en büyük artılarından bir tanesi bana göre metraj. Yani siz modeli detaylı bir şekilde ortaya çıkardıktan sonra birazdan Sinkron'un proje yönetim modüllerinde göstereceğim. Orada model içerisinden tasarıma çok rahat bir şekilde erişebiliyorsunuz. Şantiyede bir proje müdürü olduğunuzu düşünün veya şantiyede bir alt taşeron firmasında çalışan bir yöneticisiniz. Ya da merkez ofiste hak ediş kontrolü yapan biri olabilirsiniz. Yani inşaat projelerindeki ekipler kalabalık biliyorsunuz. Bu tarz programlarla birlikte hep beraber modele erişip model içerisinden herhangi bir kesit alıp oradan metraja ulaşabiliyoruz. Yapılan bir iş var ve siz o işin kontrolünü yapmak istiyorsunuz. Çok rahat bir şekilde programın içerisinden o ilgili kesit veya ilgili kilometre gidip yapılan işi kontrol edebilirsiniz. Hani ben sunumlarda en çok firmaların ihtiyacı bunu görüyorum. Özellikle bu tarz BIM gibi sistemleri kamu zorunlu tutuyor. İngiltere ve Dubai zaten BIM'e geçiş yapan ülkeler. Yani bunu bizzat yayınlıyor. Belli projeleri, belli metrekare üzeri projeleri BIM'le yönetmek zorundasınız gibi bir bir protokol yayınlıyor. Çevre Şehircilik Bakanlığı da 2023'te böyle bir protokol yayınlayacak. Şimdi haliyle yarın bir gün karşınıza bir proje çıkabilir. İdare sizden bunu isteyebilir. Sizlerin de böyle çözümler karşılaştığınız zaman bu size çizdiğimiz vizyon çerçevesinde hareket etmeniz faydalı olur. Yani elinizde bir model varsa oturup elle metraj yapmayın. Yani Excel'le. Eğer bu projede bir 3 boyut OpenRoads modeli veya Civil 3D de olabilir, Rail Design modeli varsa çok rahat o modele erişip model içerisinden metraja ulaşabilirsiniz. Benim gördüğüm en büyük eksiklik bu oluyor. Elinde model var ama modeli nasıl kullanacağını bilmiyor. Ben bu şekilde giriş yapabilirim. Biraz vaktimiz var diye bir oturum yapıyorum. Fikirlerimi bu şekilde paylaştım. Şimdi Şükrü Bey de Yüksel Proje'de zaten çok uzun yıllar çalıştı. Hem İBB'de hem de karayolları hem demiryollarında hem aktif hem de daha öncesinde çalışmış birisi ve bizzat bu gibi büyük kurumlara danışmanlık ve destek veriyor. Kendisine birkaç dakika bu özellikle OpenRoads ve Rail ile ilgili fikirlerini soracağım. Ve oturum sonrası eğer sormak istediğiniz soru olursa chat bölümünden bana yazabilirsiniz. Biz de cevaplamaya çalışırız. Şükrü Bey, size bırakıyorum.
Evet.
Birkaç dakika programla ilgili de sizlerden fikir.
Akif söylediği gibi OpenRoads BIM desteği olan ve çok uzun tüllerde iş yapabilen bir program. Yani aslında tarafı tabii ağırlıklı. Yani evet, BIM ortamına gönderiyoruz. Tabii teknik tarafı ağırlıklı olan bir program. Fakat hani doğru düz bir BIM modeli oluşturmak, üç boyutlu modeller oluşturup onun üzerinde bir takım analizler yapabilmemiz için de üç boyutlu olmamız gerekiyor zaten ki OpenRoads, OpenRail bunları destekliyor. Burada şey diyeceğim, yani Türkiye'de çok bilinmeyen Concept Station var. O önemli. Hani bu ihale öncesinde, alternatiflerin çalışılmasında ve bunu üç boyutlu hale getirip sunum haline getirmesinde bayağı yararlı bir program. Çok da pratik ve hızlı çalışılabilen bir program. Hani bu kısım genellikle projeciler uzun uzun işte alternatif çalışmalar yaparlar ihaleye hazırlanırken ya da işte idare istediği için vesaire. Yani bu tip konularda o ürünün dikkate alınması gerekir diye düşünüyorum. OpenRail'de de mesela diğer ürünler benzer programlarda pek olmayan bir şey var. O da bu overhead design dediğimiz şey. Yani elektrifikasyonla ilgili bir takım destekler var. Onun tabii ayrı bir modülü o elektrifikasyon modülü. Bu alındığı zaman Rail'de de Bu elektrifikasyon meselesi özellikle elektromekanikçilerin çok işine yarayan bir ürün. Sonuç olarak bu hepsi BİM'e sonuç üreten, işte güzergahçıların paftalarını üreten yazılımlar. Yani bunları bir bütün olarak kullanmakta fayda var, eğer BİM konseptini şirkete oturtmak istiyorsak. <clears throat> Teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi bir ara vereceğiz. Aradan sonra aslında biraz BİM'le entegre proje yönetimine Synchron'un modülleriyle giriş yapacağız. Şimdi tasarım tarafından bahsettik. Tamam, model üretiliyor. Peki sahada işin yapım tarafında, tasarım tarafında da var tabii ekipler ama yapım tarafında çok fazla ekip var. Bütün bu paydaşlar bu sisteme entegre olup nasıl beraber proje yönetimini bu model ile entegre yöneteceğiz? Bunu size detaylı videolar hazırladım. Bunun üzerinden anlatacağım ve bu sunum sonrasında gerçekten kafamızda BİM ve proje yönetimi entegrasyonu oluşacağını tahmin ediyorum. Bir ara verelim. 10'u 40 geçe herkesi sunumu bekliyorum. Çok güzel bir sunum bizleri bekliyor. 10 dakika sonra görüşmek üzere. Sorularınızı da aynı şekilde yazabilirsiniz. Soru gelmediğine göre kendimize biraz <laughs> burada pay çıkarıyoruz. Demek ki iyi anlatıyoruz diye düşünüyorum. Detaylı, açıklayıcı olduğunu düşünüyorum. Peki. Görüşmek üzere.